Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere Car Parking Multiplayer hesabımı göstereceğim ve tanıtacağım. Lafı fazla uzatmadan başlayayım. Şurada, pardon. İsmim tabii ki de kanalın adı Yaman TV. Araçlarımı göstereyim. İlk olarak bir tane şahlanan bir smartımız var. Araba ters döndü. Bir tane yazılımlı dumanlı bir Opel Corsa. Bir tane etiket Clio yapmıştım ama maalesef bozuldu. Burada bir tane korsan dolmuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Bir tane Megane 2'miz var. Şöyle yapmıştık. Bir tane talisman var. Gördüğünüz gibi arkası da şu şekilde talisman. Bir dakika, bu arabaya en son geleceğim. A4'ü Ford Focus'a çevirmiştik. Gördüğünüz gibi. Bir tane de çekicimiz var. Gördüğünüz gibi. Ve en son olarak E60. Gördüğünüz gibi. Ve E60'la sürmeye başlıyorum. Şuradan single player. Ama size bu E60'ın sesini dinletmek istiyorum. Efsane bir sesi var arabanın. Hatta hani turbosu böyle o kadar güzel ki yapıyor böyle. Gördüğünüz gibi oyun yüklendi. Da ayarlardan trafik 0 yapalım. Sesi duyuyor musunuz ya? Uf. Bir dakika, şunu bir kapa. Geliyor. Geldi. Çok güzel. Şöyle bir duralım. Araba tabi durursa.
Şuradan hemen şöyle arabanın dışını göstereyim size. Bir dakika. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağı var. Yorumlara bırakırım bu Türk bayrağı etiketini falan, işte taksi şeridini bırakırım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkası mük. Neyse arkadaşlar. Bununla ilgili videodan sonra hemen bir kısa bir shorts yükleyeceğim. Tabi biraz gerçekçi olmayabilir ama olsun. Bir şekilde yapacağız. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.